Atılırken çok babam gibi bile o zaman yani çocukmuş. Babam bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu. Öğlen ustalara diyor ki gelin yemek hazır oluyor. Taşın üstüne çıkıyor böyle bastonla vuruyor. Onlar yemeğe gidiyorlar. Geri geliyorlar, bakıyorlar ki taş yoktur yerinde.
Allah bir değirmen. Şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım size. Mağara burası. Adamlar işte kömbe pişirmek için eski kültürlerimizden. Arkadaşlar merhaba. Bugün bir doğa harikasına geldim. Göreceğiniz görsellerden hoşlanacağınıza eminim. Tarihi kesitler de var içerisinde. Çok hoşuma gitti benim. Video çekerken de çok zevk aldım. Çok uzatmayayım. Öncelikle Narince Hayat'a katıldığınız için, geldiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izleyin. Eğer burayı merak ederseniz de tarifi yine videonun sonunda. Hadi bakalım beraber nereye gelmişiz görelim. Hatay'da bulunan en eski köylerden bir tanesi. Doğası bozulmamış, tarih kokan, çok sıcak insanlara sahip muhteşem bir köy, Ceylanlı Köyü. Köy gezilerini, doğa gezilerini sevsek de bu köyde bizi çeken başka şeyler var. Tarih var, geçmiş var, nostalji var. Eski değirmeni, süt mağarası, kaya mezarları ve bizleri büyüleyen doğasıyla Ceylanlı Köyü'nü beraber gezmeye başlayalım. Aslında çektiğimiz görüntüler normalde gösterilmesi gerekenlerden çok çok az. Ama inşallah bir daha gidip daha çok doğayla iç içe olan Eşmişek Yaylası'nı çekmek istiyorum. Buna da fırsat bulursam orayı bilen bir insanla gitmek istiyorum. Çünkü orada bana çok farklı şeylerin olduğunu söylediler ve muhakkak gitmek istiyorum ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi buyurun Ceylanlı Köyü'nü beraber gezelim. Ceylanlı'nın içinde böyle güzel bir yeşil cami var. Rengi çok hoşuma gitti. Bir dere akıyor. Derenin üzerinde bir köprü yapılmış. Yolun devamı Eşmişek Yaylası ve Alan Yaylası'na doğru gidiyor. Şu gördüğünüzde su değirmenine su taşıyan bir köprü yapmışlar. Çok eski tarihlere dayanan bir geçmişi var. Şimdi ben o değirmeni bulacağım. Tarihi eser dediğim değirmen zaten. O değirmeni bulacağım. İçini gezeceğiz. Su değirmeni. Nesli tükenmiş bir meslek diyebilirim yani.
Bu derenin yanında hemen camisi var. Caminin avlusunu çekmek istedim, böyle çok hoşuma gitti. Çok nostaljik, otantik ve güzel bir cami. bin dokuz yüz elli yılında yapılmış. Yaklaşık yetmiş iki yıllık bir cami, yetmiş üç yıllık bir cami. Burası sonradan eklenen şadırvan, abdest alınan abdest yeri. Burası da eski ve bozmamışlar, çıkarmamışlar. Caminin ilk yapıldığı yıllardan kalan nostaljik bir anı. Köylerdeki bu taş yolları çok seviyorum. Taş duvarları. Özellikle Ceylanlı'da çok mevcut bu taş duvarlardan. Çok büyük bir emek istiyor. Ve köylü seviyor, yapıyor. Gerçekten dayanıklı oluyor. Evet arkadaşlar, eski değirmeni buldum. Tam burada girişi de e, böyle biraz bozulmuş tabii ki. Şuraya eski taşlarından birini koymuşlar. Değirmen taşlarından birini. Böyle içine de bir ağaç mı ekmişler? Ağaç mı kendi kendine çıkmış? Anlamadım. Şöyle bir girişi var. Tabii gayet eski. İçine giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Böyle eski bir değirmen. Yukarıdan bu buğdayı bırakıyorlar. Burada içinde dönen o dışarıda gördüğünüz taş gibi bir taştan sanırım var. Aynen. Onunla öğütüyorlar. Şuradan un olarak çuvala dolduruyorlar. Çok eski tarihlerden kalan bir değirmen. Kim bilir neler oldu, neler bitti bu değirmende. Neler yaşandı. Hepsi bir anı. Şurada da bir yan tarafı var ama orada ne varmış? Orada. Bismillah. Yok, burada hiçbir şey yok. İşte nostalji. Böyle bir şey. Özlüyoruz eskileri. Orada akan su sanırım şu yukarıda bir mekanizma var üst tarafta. Oradan bunu döndürüyor. Döndürdüğü zaman da taş hareket edip buğdayı övüyor. Böyle. İçim bir hoş oldu ya. Eskiler. Şöyle de güzel bir manzarası var.
Evet arkadaşlar, şimdi Kırıkhan'ın en eski ve büyük köylerinden biri Ceylanlı'da gezerken bir güzel abimi gördüm.
Nuret, Nuret.
Abi merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayınımıza. Abi isim nedir, soy isim nedir?
Nu- Nurettin Dükkancı.
Nurettin abi, Ceylanlı köyü ben gezdim. Yemyeşil, her tarafı çok güzel. Manzarası mükemmel. Ee, bize Ceylanlı'dan biraz bahset diyeceğim ama öncelikle şu e, değirmenden bir kısa bahset bize. Değirmen çok hoşuma gitti benim. Eskilerden kalma bir değirmen.
Değirmen dedemgilin malıdır. Annemin babasının kardeşleri, yani babalarının kardeşleriyle ortak oldukları, babalarından düşen bir değirmendir. Çok eski, çok çok var.
Çok eski değil mi? yüz elli yıl var hemen hemen bence. Belki fazla, belki eksik.
Var hemen hemen yani.
Değil mi?
Yani duydum.
Bir de bu camiyle alakalı bir şey duymuştum ben. Şu caminin dibindeyiz. Bu caminin yapımında camimin yapının yapımında bir taş falan meselesi vardı. Onu bir anlatsana abi sana zahmet.
Caminin temeli atılırken çok babam gibi bile o zaman yani çocukmuş. Babam bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu.
Evet.
Köyde de e, yirmi yıl muhtarlık yapmış adam. Çok eski seksenli yıllarda, seksenden önce.
Evet.
E, çok büyük bir taş çıkmış temelden.
Evet.
O zaman e, böyle kepçe, dozer e, şeyleri yok. E, taş çıkmış. Bizim köyde de alim bir büyük alim bir insan varmış.
Evet, o zamanlar.
Evet. Öğlen ustalara diyor ki gelin yemek hazır oluyor. Ustalara diyor ki arkadaşlar hadi gelin yemeğimizi yiyelim diyor. Yemek hazır diyor. Hocam diyorlar buradan bir taş çıktı, bunu nasıl ederik diyorlar. Kara kara düşünürken e, hoca diyor ki, alim hoca ya diyor siz yemeğinizi yiyin gelin, nasıl olsa bir diyor e, çaresi bulunur diyor.
Çaresi bulunur. Evet.
Taşın üstüne çıkıyor böyle bastondan vuruyor. Onlar yemeğe gidiyorlar. Geri geliyorlar, bakıyorlar ki taş yoktur yerinde.
Allah Allah.
Yani o zaman insan gücüyle yapılacak hiçbir şey yok. Anca sadece külünkle mürdünden kırılacak bir durum yani. Onu da yapabilirlerse, güçleri yeterse.
Ve harika bir ana ama. O mübarek zat nerede şimdi?
Evet.
Vefat etti herhalde.
Vefat etti.
Nereye gömülmüştür o?
O burada e, herhalde ya Eşmişek mezarlığında ya Alan ya burada.
Mezarlıkta gömül.
Üçünde de mezarlık var. Alan Yaylası, Eşmişek Yaylası.
Evet. Abi peki bir şey daha merak ediyoruz. Şimdi ben daha önce çıkmaya çalıştım. Bu Beş Kardeşler Mağarası, Sütlü Mağara ya da Beş Kızlar Mağarası diye geçen o mağaraya e, ben kapısını bulamadım.
Evet.
Oranın hatırası, anısı nedir?
Ora çok eskiden yapılmış.
Evet.
Yani bizim köy kurulmadan yapılmış bir olay orası. Ee, Resimlerini de çizmişler. Yazı da var orada çocukların üstüne.
Değil mi? Oraya çıkacağız bir gün.
Beş, evet beş tane çocuğu varmış.
Evet.
Oğlu kızı. Hatta şöyle derler. Oğlum kızım yanımda, malım gözümün önünde. Mal da yani ekiz depe diye aşağıda iki tane depe var.
Evet.
Ora olduğu söylenmektedir.
Hmm.
Yani eski altınları falan orada olduğunu söylemektedir.
Bir de orada herhalde şey varmış değil mi?
İşaret.
Ee, e, taş mağara. Yani bu e, ne derler? Ne mağara diyorlar ona? Şey şey e, oyma e, mezar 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 taş mezar.
Oyma mağara. Beş kardeşin yanı.
O yukarılarda bir yerde taş mezar da var diyorlar.
Onu bilmiyorum onu.
Hmm.
Görmedim.
Abi çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için, misafirperverliğin için.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah'a emanet inşallah.
Köyümüze geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim abi.
Köyümüzü böyle tanıttığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Ceylanlı köyünü gezerken böyle değişik bir şey buldum. Ee, ilgi çekici. Daha doğrusu benim gibi insanların ilgisini çekiyor. Çok farklı bir şey. Bakalım bilecek misiniz ne oldu? İşte bu. Şöyle uzaktan çekeyim biraz net görün. İşte bu. Bu nedir? Bu bayramlarda işte kömbe pişirmek için eski kültürlerimizden kalan, bize miras kalan kömbe işi. Bunu pişirmek için bütün köylünün, özellikle bu mahallede, bu yakın çevrede oturanların ortak kullandıkları taş fırın. Küçük. Burası imece usulü yapılır. Tabi artık kullanılmadığı için böyle bayağı bir kirli olmuş ama üstü falan böyle hala duruyor. Bu köyde hala dört beş tane olduğunu söylediler. Ben de bir tanesini gördüm, çekmek istedim. Şimdi burada ne kömbeler pişirilmiştir, yani neler yapılmıştır. Ben e, ilginç bulurum bunları. İşte o dönemleri hatırlarım hep böyle. Hani zamanında e, şeylerde, filmlerde görürüz ya, su e, doldurmak için bir ortak çeşmeye gelirler falan. Bu da ortak yapılan bir alan, imece usulüyle. İnsanlar burada gelirler, sıraya binerler, sıraya girerler. Herkes kendi kömbesini pişirirken diğerine de yardım eder ve işi bitirirler. Gayet güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, şimdi Ceylanlı'ya veda ediyorum. Fakat söylemeden geçemeyeceğim birkaç şey var. Ee, burada çok güzel bir e, mağara var. Sütlü mağara denilen, işte Beş Kardeşler Mağarası denilen. Şimdi size yakın çekim de alacağım onu. Yani buraya e, neden belediye el atmadı bilmiyorum. Aslında çok güzel bir tarihi eser. Yani binlerce yıl öncesine ait bir eser. E, bence yani en azından şu dağların yamacından oraya kadar bir merdiven yapılabilirdi. Yaklaşık bir yüz elli metrelik bir merdiven yeterdi. En azından gelenler tarihi e, dokuyu yerinde izlemek isteyenler buraya kadar gelebilirlerdi. Şu arkamda gördüğünüz kafamın tam üzerinde girişi var. Şimdi yakın çekimden de görüyorsunuz. Buraya en azından bir merdiven yapabilirlerdi. Çıkmak çok zor. Ben önceki videolarda kapısına kadar çıktım ama içine giremedim. Neyse. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bu arada araçlar geçiyor, seslerinden dolayı da kusura bakmayın. İnşallah bir dahaki videoda buluşuruz. Lütfen abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ee, sizler için güzel yerler derlemeye çalışıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Narince hayatta kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Ceylanlı köyüne gidebilmek için öncelikle Kırıkhan'ın bu kavşağından geçip E beşe doğru ilerleyeceksiniz. Gaziantep yoluna doğru döneceksiniz. Yaklaşık bir sekiz kilometre sonra Ceylanlı kavşağından sola doğru döneceğiz. Ve direkt dağ yamacındaki bu duru güzelliğe sahip köye doğru ilerleyeceğiz.